Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni ajan sızdırıldı. Aranızdan birçok kişi yeni ajanın özelliklerinin yani yeteneklerinin, görünüşünün ve adının ne olduğunu çok merak ediyordur. Bugün sizlere bunları söyleyeceğim. Zaten ekrandan gördüğünüz gibi yeni ajan bir teknolojik karaktere benziyor. Yani aslında Killjoy'a benzemiyor değil. Killjoy'un erkek halinin biraz kaslı hali <laughs> yani olabilir. Bir bakımdan biraz da Breach'i de andırıyor mu desem bilmiyorum. İsmi Kayo arkadaşlar karakterin. Ve şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafta karakterin elinde bir şey var. Ve sol cebinde de bir şeyler var. Yani aslında karaktere bakıp birazcık ayrıntılı bir şekilde incelesek özelliklerini nasıl olabileceğini uzaktan veya yakından diyeyim tahmin edebiliriz aslında. Bu videoyu çok hızlı çekiyorum, yani bu videodaki amaç sadece sizlere bilgi vermekti. Karakterimizin ismi Kayo, erkek bir karakter ve teknolojik bir karaktere benziyor. Şimdilik bunların bilgisini verebilirim. 3. kısımda bu karakter oyunumuza eklenecek. Hepinize iyi eğlenceler, iyi günler.